Hollanda'da çocuk yetiştirmek için 4 iyi sebep. Maddi çocuk desteği. Hollanda, çocuk başına düzenli maddi destek sağlar. Bu destek, çocuk bakım masraflarını karşılamaya yardımcı olur ve ailelerin maddi yükünü hafifletir. Yüksek eğitim kalitesi. Hollanda eğitim sistemi yüksek kalite standartlarıyla tanınır. Hollanda'da yetişen çocukların birçok dünya standartında okulda okuma fırsatı vardır. Sosyal alan zenginliği. Hollanda, çocukların aktif ve bağımsız bir yaşam sürmelerini kolaylaştırır. Ülkenin güvenli ortamı, geniş bisiklet yolları ve birçok doğal park, çocukların sosyal ve zihinsel gelişimini kolaylaştırır. Cömert ebeveyn izni ve iş-yaşam dengesi. Hollandalılar ebeveyn iznine sahiptir. Hollanda kültürü, iş-yaşam dengesine büyük önem verir ve bu da ebeveynlerin çocuklarıyla kaliteli zaman geçirmelerini sağlar. Birçok sektörde esnek çalışma saatleri bu dengeyi kurmayı kolaylaştırır.